Merhaba sevgili çocuklar. Ben masal öğretmeni Dilek. Size masal diyarından sevgi dolu bir masal getirdim. Hadi hemen masalımıza geçelim mi? Ben anlatmak için sabırsızlanıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, Allah'ın kulu çokmuş, kimi aç, kimi tokmuş, kiminin sözlerinde nice sırlar gizliymiş. Bazısı sevgisini mal ile, bazısı tatlı dil ile anlatırmış. Çok eski zamanlarda güzel mi güzel, geniş mi geniş bir memleket varmış. Bu memleketin tatlı dilli ama bir o kadar da gezmeye, eğlenmeye düşkün, yemeğe, mala mülke, güzelliğe düşkün bir padişahı varmış. Gel zaman git zaman padişah yaşlanmaya başladığını düşünmüş. İçine bir korku almış. Bu güzel memleketi, halkını kime emanet edecek? Hangi oğlunu tahtın başına geçirecek? Düşünmüş, taşınmış. Birazcık da kaşınmış. Oğullarını imtihan etmeye karar vermiş. Onları çağırmış yanına. Önce sormuş büyük oğluna. Söyle bakalım evladım, beni ne kadar seviyorsun? Büyük oğlan cevap vermiş. Sizi uçsuz bucaksız arazilerimiz kadar seviyorum babacığım. Bu cevabı duyan padişahın neşesi yerine gelmiş. Gülmüş, eğlenmiş. Dönmüş ortanca oğluna. Sen söyle bakalım, beni ne kadar seviyorsun? Sizi kapıları kapanmayan hazine odamız kadar seviyorum babacığım. Bu cevaptan sonra iyice keyiflenmiş padişah. Dönmüş küçük oğluna. Küçük oğlan ne dese beğenirsiniz. Tuz kadar babacığım. Bu cevap karşısında padişah kızmış, öfkeden küplere binmiş. O öfkeyle de küçük oğlunu hem saraydan hem memleketten kovdurmuş. Küçük oğlan az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş derken gide gide komşu memlekete gitmiş. Aç, susuz, perişan, sığınacak bir yeri yok. Tarlanın yanındaki eski bir eve varmış. Çaresizce evin kapısını çalmış. O evde yaşlı bir nine yaşarmış. Nine de yalnız ve kimsesiz. Nineciğim, seninle yaşayabilir miyim? Kimim kimsem yok. Nine kıyamamış küçük oğlana.
Sen oğul olursun, ben ana. Birlikte yaşar gideriz oğlum deyip onu evine kabul etmiş. O günden sonra birlikte yaşamaya başlamışlar. Küçük oğlan tarlasını sürmüş, ineğini sağmış, ninenin yaptığı çorbaya kaşık sallamış. Derken gel zaman git zaman. Yerleştiği memleketin padişahı ölmüş. O memlekette de padişahı seçmek için talih kuşu uçururlarmış. Herkes meydanda toplanmış. Bizim küçük oğlan da meydandaymış. Talih kuşunu uçurmuşlar. Talih kuşu uçmuş, uçmuş, uçmuş. Bizim küçük oğlanın başına konmuş. Herkes itiraz etmiş. Garibandan padişah mı olur demişler. Talih kuşunu tekrar uçurmaya karar vermişler. Tam 3 kez uçurmuşlar bu şekilde talih kuşunu. Talih kuşu her defasında gelip bizim küçük oğlanın başına konmuş. En sonunda padişahlık küçük oğlanın hakkıdır deyip onu padişah yapmışlar. Bizim küçük oğlan hem padişah olmuş hem de evet ölen padişahın kızıyla evlenmiş. 40 gün 40 gece düğün yapmaya karar vermişler. Genç padişah komşu memleketin padişahı olan babasını da düğününe davet etmiş. Yaşlı padişah durur mu? Eğlenmeyi de seviyor. Kervanını düzmüş, hediyelerini almış, yola koyulmuş. Genç padişahın sarayına geldiğinde geceymiş. Oğlunu da tanıyamamış. Orada kalmış. Sabah önüne güzel bir kahvaltı sofrası koymuşlar. Neredeyse bir kuş sütü eksikmiş. Hemen ihtiyar padişah ağzına bir lokma atmış ama lokmayı atmasıyla birlikte tükürmesi bir olmuş. Yemeklerde bir tutam bile tuz yokmuş. Ama ayıp olmasın diye sesini çıkaramamış. Aç kalmış ihtiyar padişah. Akşam olmuş. Akşam olduğunda da yine önüne güzel bir sofra kurmuşlar. Bu defa nasıl yapmışlarsa yapmışlar, kuş sütünü bile sofraya koymuşlar. Zaten aç olan padişah iştahla hemen sofranın başına oturmuş, yine bir lokma almış. Ama yine tükürmesi bir olmuş. Yine yiyememiş ama bu defa dayanamamış, padişaha söylenmiş. Padişahım, bu yemeklerde tuz yok. Sizin memleketinize tuz bulunmaz mı? Genç padişah durur mu? Hemen cevap vermiş.
Padişahım, bizim memleketimizde tuz bulunmaz olur mu? Aksine diğer diyarlarda tuz bizim memleketimizden gider. Ancak ben bilirim ki siz tuzun sevilecek bir şey olmadığını düşünürdünüz. Deyince padişah şaşkınlıkla baka kalmış. Karşısındaki genç padişaha dikkatlice bakmış ve onun oğlu olduğunu anlamış. Baba ve oğul birbirlerine sıkıca sarılmışlar. Genç padişah aslında babasını ne kadar çok sevdiğini ona anlatmış. Yaşlı padişah hatasını anlamış. Aslında oğlunun onu ne kadar çok sevdiğini görmüş. Tuz deyip geçmemiş bir daha. Hatasını anlamış ve oğlundan özür dilemiş. Hayatımıza tat veren küçük şeylerin eksikliğinin aslında ne kadar büyük sonuçlar doğurduğunu görmüş. Baba ile oğul kendi ülkelerinde tadı tuzu yerinde bir hayat yaşamışlar. Ama birbirlerini ziyaret etmeyi hiç unutmamışlar. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten 3 elma düşmüş. Biri anlatanın başına, biri siz dinleyenlerin başına, bir de Allah'ın tatlı dilli kullarının başına. Masalımız burada son buldu çocuklar. Her çarşamba günü saat 20'de yeni masallarla görüşmek üzere. Masalla kalın lütfen.